Arnavutköy Belediyesi ilçeye yeni bir sosyal yaşam alanı kazandırdı. Arnavutköy Kahvecisi'nin ilk şubesi açıldı.
Konseptiyle dikkati çekti, kahvesiyle ağızları tatlandırdı. İstanbul Arnavutköy'de Arnavutköy Kahvecisi'nin ilk şubesi Karaburun sahilinde açıldı. Arnavutköy Belediyesi tarafından açılan tesis büyük ilgi gördü.
Ortamı güzel olmuş, nezih. Kahveler de gayet lezzetli. Ee, Arnavutköy'ümüze hayırlı olsun diyoruz.
Açılış Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından gerçekleşti. Kurdeleyi kesen Belediye Başkanı Mustafa Candaroğlu yirmi dokuz Ekim'e kadar ücretsiz kahve müjdesi de verdi.
Arnavutköy kahvecimiz içerisinde sadece bir kahve içme mekanı olarak değil, inşallah dostlukların pekiştiği, hem hanımefendilerin hem beyefendilerin hem de gençlerimizin vakit geçirebilecekleri, vakit geçirirken birbirleriyle hasbihal edecekleri ve o birlik beraberliklerini sağlayacakları bir mekan olacak.
Hem açık hem de kapalı alanlarıyla misafirlerini ağırlayan mekanda ziyaretçiler keyifli bir kahve deneyimi yaşayabiliyor. Tesis Arnavutköylülerden tam not aldı.
Ben çok sevindim açıkçası. Buraya sık sık geliyoruz. Bizim için güzel oldu. Güzel yani düşünülmüş.